Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Komünist başkandan işçilerin yüzünü güldüren imza. Çalışma saatlerini düşürdü, maaşlarına %85 zam yaptı. Tunceli Belediyesi ile Genel İş Sendikası arasında 63 çalışanı kapsayan toplu sözleşme imzalandı. Sözleşme ile çalışanlara 1 Mart 2023 tarihinden geçerli olmak şartıyla %85 zam yapıldı. İmzalanan sözleşmeye ilişkin bilgileri paylaşan Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, Ağustos ayı itibarıyla çalışma saatleri 7 saate düşürülecek. Bu karar işçilerin, emekçilerin hakkıdır ifadelerini kullandı. Türkiye Komünist Partili Tunceli Belediyesi ile DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası yetkilileri arasında toplu sözleşme imzalandı. Sözleşme ile 1 Mart 2023 ile 28.02.2024 tarihleri arasında norm kadro işçilerine aldıkları günlük yevmiye ve sosyal haklara 1 Mart 2023 tarihinden geçerli olmak üzere %85 zam yapıldı. Sözleşmeyle ayrıca çalışanlara günlük 6 TL yol ücreti yardımı yapılması da imza altına alındı. Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu, taşeron şirket işçilerinin Haziran ayında yapılacak toplu sözleşmelerinin ardından Ağustos ayı itibarıyla işçilerin çalışma saatinin 7 saate düşürüleceği bilgisini paylaştı. Tunceli Belediyesi'nde çalışan işçi vatandaşlarımıza hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun sonuna geldik değerli izleyicilerimiz. Beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşça kalınız.